Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bomba gibi bir videoyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Daha öncesinde böyle bir yükseltme videosu görmemişsinizdir. Gerçekten çeşit çeşit yükseltmeler yapacağız. Birbirinden güzel, birbirinden farklı yükseltmeler olacak. Altın bilet alacağız, paket alacağız. İnşaatçı üstünde yükseltmeler yapacağız. Sezon sonundan gelen ganimeti harcayacağız. Bol içerikli bir video olacak. Emeğimizin karşılığı olarak X'ten like atarsanız sevinirim. Öncesinde altın bileti almadan şuradan ödüllerden inşaatçı hızlandırma görevlerini tamamladım. Tabi normal köye gidip de boşuna altın iksir harcamadım. Yani e, boşa çöpe gitmesini engellemek için inşaatçı üstündeki görevleri hızlı bir şekilde yaptım. Ve yüzde on inşaatçı hızlandırma görevini açtıktan sonra artık altın biletini alabiliriz. Sonrasında dükkandan paket alacağız. Ee, hemen şöyle ilk olarak altın biletinden başlayalım. Altın bileti satın alarak başladık. Hemen devam edelim. Şöyle bakıyorum. Bomba kulesi on beş milyon beş yüz bin altın istiyor. yüzde onla kaça düşecek? Hemen şöyle tıklıyorum. yüzde on savaş kitabını da aldım. Bir taşla bağış da aldım. Laboratuvar yükseltmesi de yapacağız. İnşaat üssü, duvar yükseltmesi de yapacağız. Farklı farklı yükseltmeler yapacağız. İki tane altın bilet çekilişimiz olacak. Onları Akın'ın kanalında yapıyoruz arkadaşlar. Onu da kaçırmak istemiyorsanız Oyun Oyna kanalına geçiş yaparsanız orada iki tane altın bilet çekilişimiz olacak. Onu da bugün Akın e, müsait olursa yükleyecek videoyu. Ondan da haberiniz olsun. Şimdi geldik işin cafcaflı kısmına. Şöyle geliyorum. Araştırmadaki dal kavuğu da bitiriyorum. Son iş olarak artık laboratuvarı yine maxladık arkadaşlar. Herhangi bir yükseltme kalmadı. Son işi de yolcu etmiş olduk.
Sonra geliyorum. Şuradan üç saat on üç dakika sonra çıkacak İnşaatçıyı bir çıkartıyorum. Taş kutusuna tıklıyorum. O oradan çıkana dursun. Çıkana kadar. Şuradan geliyorum. İnşaat paketini de satın aldım. İnşaat kitabı paketini. Onu da kullanacağız. Şimdi nerede? Şu taş kutusu da bitti. Tamamdır. Hemen geliyorum. Bombacı Mülayim Kulesi on üç milyon dokuz yüz elli bin altına düştü. Bunu onunla bitirsem. Aynen, bunu inşaat çekiciyle bitiriyorum. Daha az altın harcamak için. Bombacı Mülayim Kulesi sekizinci seviye oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Sonrasında geliyorum. Havan topunu on üç milyon elli bin altınla yükseltmeye gönderiyorum. Tekrardan bitir diyorum. Şurayı toplayalım. Hazinedeki ganimeti de topladım. Sonrasında tekrardan geliyorum. İkinci havan topunu yolcu ediyorum. Bu da tamamdır. Devam ediyoruz. Bitmedi arkadaşlar. Daha çok işimiz var. İnşaatçının birini yolcu ettik. Şimdi kara iksir sondasındaki inşaatçıyı da çıkartacağım. Şöyle kırk üç yeşil taş da buna verdim. İksirleri de artık duvarları biraz pahalı da olsa yükseltiyorum. Kaç duvar kaldı? otuz beş duvar kaldı tekrardan. Güncelleme gelir gelmez on beş tane duvar yükseltmesi yaptık. Şuradan bir tane de duvar basma yüzüyle yükseltiyorum. otuz dört duvar yükseltmesi kaldı. Hazinede iksir var hala, o dursun. Diğer inşaatçı en yakın üç gün sekiz saat oldu.
Savunma olarak altı okçu kulesi, iki havan topu kaldı. Önce bunları bitirmeye çalışacağım. Onun için sen şurada toplana dur. Evet arkadaşlar, büyülü öğelerdeki altın ürününü de kullanacağız. Sonrasında yine inşaatçımızı yolcu edeceğiz. Farklı farklı işler yapıyoruz. Gel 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 gel. Altın deposunu doldur. on sekiz milyar. Şimdi bunu buna harcasak. Havan topuna da bunu yolcu edeceğim. Tamamdır. Şimdi sıra geldi. İnşaatçılara tıklıyorum. Görevlerde iki bin ayıktığımızda iki tane de inşaatçılar hızlandırma iksiri gelecek. yirmi beş yeşil taş gelecek. beş yüz X P gelecek. Bunu da alacağız. En son bunu kullanacağım. İnşaatçıları da hızlandırmaya vereceğim. Devam ediyoruz. Bitmedi. İnşaatçı üstüne geçiyorum. Burada da üç milyon altı yüz bine direkt duvarı yükseltiyorum. Burada da son dört duvar kaldı. Bitti mi? Bitmedi. Zararına da olsa iksir toplayıcıları da doldurdum. Depolarını doldurdum. Otto Reis'le bir duvar yükseltmesi daha veriyorum. İnşaatçı üssünün de tamamen bitmesine son üç duvar kaldı arkadaşlar. Hemen geri dönelim. Evet arkadaşlar, saldırılarla devam ediyoruz. Henüz her şey bitmiş değil. Daha işlerimiz var. Kaleye bombacı mülayim aldım. Süper barbar görevi bitti. Bombacı mülayim görevi de bitmek üzere. Onu da birlikte bitireceğiz. Sonrasında süper dev görevini yapacağım. Sonrasında sinsi goblin görevini yapacağım. Kaleye ala ala bu görevleri de bitireceğim. Sonrasında tekrardan Efsane Lig'e yolculuğumuza devam edeceğiz. Bu sezon yine kupa kasacağım. Ee, ne kadar çabuk çıkarsak o kadar iyi. Bakalım. Güzel bir ganimet bulalım. Devam edelim. Çok uzun zamandır hiç böyle köy denk gelmemişti arkadaşlar. Böyle düzen denk gelmemişti. Güzel de bir ganimeti var. Direkt buraya yapıştıralım. Nereden doğru gidelim? Şu köşeden bir yürüyüşümüzü başlayalım.
Yürüsün bakalım. Bayağı bir uzun yürüteceğim. Kraliçeyi orada hem klan kalesi var, hem taktik avcı uçağı var. Bayağı bir temizlik yapacak. Bakayım kayıtta mıyız? Daha önce de söylemiştim. Ee, yeni gelen güncelleme ile inşaatçı üssü, altın ve iksir de geliyor. Yeni sezonlarda altın bileti alsanız da almasanız da ödüller de görünüyor. Ee, yani şimdilik şu anda ücretsiz olarak inşaatçı üssü, iksiri ve altını var. Tabi ücretli aldığınızda da ürünler var. O da ayrı bir mesele. Zehir büyüsünü de yapıştırdım. Öfkeyi de gönderdim direkt. bir dakika kırk altı saniye kaldı. kırk beş saniye var. Biraz daha ilerlesin bakalım. Şuradan. Süper barbarlar. O tarafı da temizledik. bir dakika yirmi üç saniye. Süre bayağı azaldı. Devam devam devam. Şöyle. Ordunun geri kalanını direkt yapıştırdım. Dümdüz ilerlesinler. elli dört saniye var. Şuradan bebe ejder. Kraliçenin gücü. Büyük korucunun gücünü de kullandım. Şurada bir buz büyüsü takviyesi. Bir tane de şifa atayım hadi. Bir buz daha atalım şöyle kaya sıçara. Kralın gücü. Şimdi gayet kara kızın da kalkanını fırlattık. Köy zaten kolaydı. Direkt yapıştırdık. üç dedik geçtik. Güzel de bir ganimet çıkarttık. Hemen ikinci saldırıyla devam edelim. Uzun bir aramanın ardından güzel bir köy buldum arkadaşlar. Nihayet. Gerçekten şu anda ganimet bulmak sana, samanlıkta iğne arayıp iğne bulmak gibi bir şey. Bu saldırıyla belediye binası görevi de bitecek. Kalemizde bombacı mülayim var. O görev de bitecek. Yine çeşitli yükseltmelerle devam edeceğiz. Hadi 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 yürü bakalım.
Şöyle kraliçeyi taktik avcı uçağına doğru bir atlatalım. Sen içeriye doğru bir ilerle. Queen. Devam et, devam et, devam et. Taktik avcı uçağını da indiriyoruz. Güzel. Tokmakla mı girsem bu sefer? Kaleye uçan kışla alırız. Kraliçeye bir öfke büyüsü takviyesi. Madenciler. Biniciler. Tokmağı şuradan atayım. Karagöz. Büyük koruyucu öfke büyüsü. Şurada bir şifa büyüsü takviyesi. Kralın gücü. İlerle ilerle ilerle. Şöyle etraf temizliğini de yapalım. İlerle ihtiyar. İlerle. Biraz daha şunları çembere al. Büyük koruyucunun gücünü de kullandım şimdi. Artık bunları atmasam da olur da. Karışmasın. Karagöz'ün kalkanını da fırlattım. Kraliçenin gücünü de kullandım. Güzel. Seri bir şekilde burayı dövüşledik. Etkinliğin ikisi de tamamlandı. Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Büyülü öğelere bakıyorum. Bir tane iksir ürünüm var. Bunu da kullanacağım. Öncesinde hemen şunları bir kullanmak istiyorum. İnşaatçılarımı bir hızlandırayım yeşil taşla. Tekrardan inşaatçı geri çekeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bitmedi. Hala devam ediyoruz. Kendimi bal satanlar gibi hissettim. beş kavanoz bal yüz lira. Devam devam devam. Hem duvar basacağız. Altınla hem de iksirle duvar basacağız. İksir ürününü kullanacağız. Bayağı bir işlem yapacağız yine. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, güzel ganimetli bir köy daha buldum. Bayağı iyi. Hemen şöyle direkt yapıştıracağım. Bu orduma da iki tane Pekka kombinledim. O etkinliği de aradan çıkartalım bir iki tane de olsa.
Şöyle ilerle bakalım. Bayağı bir yürüteceğim yine. Öfke büyüsü hazırda dursun. Kayasçar var, şampiyon var. İlerle bakalım. Şurada hemen öfke büyüsü takviyesi satıyorum. Kayasçar'ı hızlı bir şekilde ilerletiyorum. Kraliçeyi Karagız'da indiriyoruz rakibin. Orada hava savunması da menzili girecek. Okçu kulesi iniyor. Güzel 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 güzel. Atlama büyüsünü gönderdim. Ardından bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdim. Şu kraliçeyi içeri doğru yönetiyorum. Devam devam devam. Şuradan uçan kışla. Bir öfke büyüsü takviyesi daha. Tanklıyorum. Biniciler. İlerleyin bakalım. Şuradan bir şifa büyüsü desteği daha. Git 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 git. Büyük korucunun gücünü de şimdi kullandım. Biraz daha ilerle bakalım kraliçe yine. Duvara kilitlenmiş. Şuraya zehir büyüsünü atayım, geri götürmeyelim. Kralın gücü. Karagız'ın kalkanı. Kraliçenin gücünü de bastım. Her şeyi harcadım. Güzel de bir ganimet çıkarttım. Bir saldırı daha atacağım. Sonrasında inşaatçıyı bitireceğim arkadaşlar. Onun öncesinde yapmam gereken işler var. Büyülü öğelere giriyorum. Güç iksirini sat. Kahraman yükseltme iksirini sat. Büyü kitabını sat. Kaynak iksirini kullan. Laboratuvara geldim. Laboratuvarda da hızlandırma iksirlerini, iksirlerini kullandım. Yani videonun sonunda tam takır kuru bakır olacak, tamamen bomboş bir büyülü öğeler sayfasına sahip olacağız arkadaşlar. Bir saldırıya daha gidelim. Bir ganimet daha alalım.
Evet arkadaşlar, saatler süren videonun sonuna geldik. İkinci saldırıyı yapmaya gerek yok. beş milyon dört yüz iksirim var zaten. İnşaatçıyı çıkartmak için de dört yüz elli beş yeşil taş istiyor. İliğime kadar kuruttu Supercell. Hemen şöyle bir yeşil taş da bize bahşiş bırak Supercell. Şimdi geldik işin yine cafcaflı kısmına. otuz üç duvar. Tekrardan iksir depolarını dolduruyorum. Tekrardan iki, bir tane daha üç, son otuz duvar kaldı arkadaşlar. Şöyle bir milyon sekiz yüz. En yakın inşaatçı altı gün. Bu inşaatçıyı boşta bırakacağım. Duvar basmak için. Vallahi hemen şöyle geldiğimde dibine kadar harcadık. Yeşil taşı, büyülü öğeleri, laboratuvarı, bayağı bir içerik oldu arkadaşlar. Gerçekten çok uğraş. Bir tane de altınla basacaktım, onu unuttum. Şöyle. Evet, artık tam takır kuru bakır. Vallahi neler yapmadık neler. Emeğimizi çok uğraştım arkadaşlar. Gerçekten çok uğraştırdım. Saatler sürdü. iki saat sadece inşaatçılar hızlandırma iksirini bekledim. Ganimet kastık, laboratuvarı bitirdik. İnşaatçı üstünde duvar bastık. Neler yaptık neler. Emeğimizin karşılığı olarak iki saniye like atmanız yeterli olacaktır. Güncelleme haberlerinden, çekilişlerden, turnuvalardan da haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Kendinize iyi bakın.